Burası bir asrı aşkın süredir İstanbul'un Avrupa'ya açılan kapısı. Burası Sirkeci Tren Garı. Açılışı 3 Kasım 1890 tarihinde yapılan Sirkeci Garı, İstanbul'da gar olarak inşa edilen iki büyük yapıdan biri. Kenti Avrupa'ya bağlayan demir yollarınınsa başlangıç noktası. Sirkeci Garı'nın tasarımı Alman mimar August Carl Friedrich Jasmund tarafından yapılmış. Osmanlı mimarisini incelemek için 1887'de İstanbul'a gelen Jasmund, önce Hendese-i Mülkiye'ye mimari tasarım hocası olarak atanmış. Daha sonraysa şehrin mimari dokusu üzerinde unutulmaz bir iz bırakmış. Sirkeci Garı'nın kaidesinde granit, cephesinde mermerle Marsilya ve Aden'den getirilmiş taşlar kullanılmış. İlk yıllarında hava gazıyla aydınlatılan binanın bekleme salonlarındaki büyük sobalar Avusturya'dan getirilmiş. Avrupa'nın pek çok büyük kent garında olduğu gibi binanın iki yanında yükselen kulelerde saatlere yer verilmiş. Avrupa'dan İstanbul'a hareket eden en gösterişli sefer Orient Express olarak adlandırılmış. 5 Haziran 1883'te Paris-İstanbul arasında yapılan ilk Orient Express seferi büyük bir efsanenin başlangıç tarihi olmuş. İlk dönemde Orient Express, Peşte ve Bükreş üzerinden Giurgiu mevkiine gelirken buradan Sirkeci Garı'na ulaşım deniz yoluyla yapılıyormuş. Orient Express'in yalnızca raylar üzerinden İstanbul'a ulaşması ise ilk kez 1895 yılında gerçekleşmiş. Yerli ve yabancı siyasi liderlerden Asya'ya yolculuk eden seyyahlara, sanatçılardan bilim insanlarına, işçilerden cepheye yollanan Mehmetçiklere. Geçmişten günümüze dek bu gara binbir milletten herkesin yolu düşmüş. Sirkeci Garı, doğuyla batıyı demir raylar üzerinde buluşturan bir rol üstlenmiş. Tarihi yarımadayla Haliç'in tam arasında yer alan bu görkemli yapı, bugün hala eşsiz görünümüyle görenleri kendine hayran bırakmaya devam ediyor.